Hazır mısınız? Hayata bakışınız değişecek. 2 Şubatı bekleyin. Harun Yahya web sitesi yenilendi. Sitemiz 22 2012 tarihinden itibaren yeni görünümüyle bütün dilleriyle yayında olacak inşallah. 59 dilde toplam 44 bin eser. Sayın Adnan Oktar'ın sohbet videoları. Kitaplar. Makaleler. Belgeseller. Hepsi kolaylıkla erişebileceğiniz, ücretsiz olarak okuyup kolayca bilgisayarınıza indirebileceğiniz formatlarda yeni sitemizde. 2 Şubat'ı bekleyin. Yeni sitemizde son eklenen eserleri ve güncel haberleri kolaylıkla görebilir, tüm eser listeleri ve kategori sayfalarıyla Harun Yahya'nın bütün eserlerine bir tıklamada erişebilir, ücretsiz olarak indirebilir, başka dilleri inceleyebilir, bu eserleri arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Yeni sitemizde sadece Türkçe dilinde Yaklaşık 30.000'e yakın eser bulunuyor. İman hakikatleri ve yaratılış mucizesi, ateist masonların yanılgıları, Arun Yahya'nın dünyadaki etkileri gibi toplam 13 kategoriyle eserlere kolay erişim imkanı bulabilirsiniz. Detaylı arama seçeneği ve yeni etiket sistemi ile istediğiniz her konuya ait eserlere bir tıklamayla kolaylıkla ulaşabilirsiniz. İlgi çeken özel konularda hazırlanmış sayfalarımızı ziyaret ederek ilgili makaleleri, videoları ve kitapları tek bir sayfada inceleyebilirsiniz. Yeni sitemizde hayata bakışınız değişecek. Yenilikler ile 02. 02. 02. 2012 tarihinde yayındayız inşallah www.harunyahya.org